Emekliye 5000 TL biliyorsunuz bir defaya mahsus para verilecek. Emekliyi rahatlatır mı bu?
Sence?
Rahatlatır.
Bence rahatlatır.
Bence çok bile.
Bence hiçbir şeyi rahatlatmaz.
Emekliye. Rahatlatmaz.
Yani şu anda kiraların 10 bin lira Antalya gibi bir yerde 10 bin, 12 bin, 15 bin olduğu yerde emeklinin 5 bin lirası sence emekliyi rahatlatır mı?
Evet.
5 bin lira şu anda 500 lira gibi.
Evet.
Yani 7500 lira da şu anda 750 lira gibi. Yani sence bu şey yapar mı Arif?
Rahatlatmaz. Emekliyi ne rahatlatır?
Emekli hiçbir şey rahatlatmaz şu anda. Emekli şu anda en düşük 20-25 bin lira para olması lazım. Asgari ücretin en az şu anda 20-25 bin lira olması lazım.
Yani rahat bir Antalya'da yaşayabilmesi için, geçimini sağlaması için yani.
Yani.
Evi de kirası.
Ya ev ki zaten şu Antalya'da şu anda ev alabilme durumu imkansız. Yani çok zor.
İmkansız.
O yüzden teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Mümkün değil. Bu ekonomik şartlarda yani neyin ne olduğu belli değil.
Rahatlatmaz mı? Niye? Evet.
7500 lira maaş alıyorum. Ben 2012'de emekli oldum.
7500 lira alıyor.
Evet, neye yet?
Ev kira mı?
Hep kira değil yani neye yetecek?
Ev kira olsa?
Kira olsa tam kirayı ödeyemezsin. Mümkün değil. Yani
Ne olacak abi? Emekliyi ne rahatlatır?
vallahi yani en az bir 20 vermeleri lazım.
20 alırsa rahatlar mı?
Yani ancak çünkü o da geçim için.
Geçim için mi o da?
Yani olacak şey değil bu yani.
Eyvallah. Çok sağ ol abi.
Size sağ olun.
Ya bırakın, 7 aydır dilekçe verdik, hala cevabı yok.
Ne dilekçesi?
Emekli dilekçesini verdik hala.
Emekli olamadın mı da?
Olamaz, gelmedi.
5000'i de alamayacaksın o zaman.
Bilmiyorum onu.
Rahatlatır mı emekliyi 5000 TL?
Ya bırak, neye yeter ya.
Sen ne alıyorsun abi?
Ben de almıyorum ki.
Maaş?
Daha almamışım ya.
Almıyor. Bağlanırsa?
Daha cevap gelmedi diyor, beklemededir. Erdoğan babada para kalmamış ama dedim Allah'tan ki istiyorum kalmasın, ben de istemiyorum.
İstemiyorum.
Ha.
Ya ne, bugün bunu verir, yarın başka şeyleri de verir. Fark etmez.
İyi mi yani?
Verirse iyi tabii.
5000 TL nasıl? Rahatlatır mı emekliyi?
İyi ya, ne rahatlatacak? Bir kısım rahatlatır. Yarın bir daha verir.
Yarın bir daha gelir.
Evet tabii gelir.
Emekliyi rahatlatır mı?
Yok.
Rahatlatmaz. Emekliyi ne rahatlatır?
30 bin.
30 bin alması lazım diyorsun.
Tabii.
O da geçim mi?
O da geçim.
Tatil matil yengeyle emekliye yok o.
Tatil matil yok. Emekli.
Ne olacak abi, çare ne?
Vallahi bilmiyoruz. Kimse de bildiği yok.
Etini, sütünü, balını alabiliyor musun?
Yok ya, nerede?
Ne alıyorsun abi şimdi?
Ekmek.
Ekmek sadece. Maaş ne alıyorsun?
Maaş 8700.
Ev kira mı?
Yok.
Ev kira olsa
Ev kira olsa yandın.
bittim diyor.
Bittin.
<laughs> Eyvallah.
Allah.
Sağ ol abi.
Sağ ol.
Abi emekliye bir defaya mahsus 5000 TL veriliyor. Ne diyor?
Hiç vermesin. Yani o niye göz boyama yapıyorlar ki?
Seçim var ya.
Ya vermesin hiçbir şey. Bırak ihtiyarların hepsi ölsün. Zaten vallahi bile öldürmek istiyorlar.
Vallahi.
Adam saymıyorlar emeklileri. Adam 20 sene 30 sene çalışmış parası kendi parasını ona vermiyor ya. Böyle bir adalet sistemi olur mu?
Kendi hakkını vermiyor.
Evet, kendi parasını kendisine vermiyor. Böyle bir ne bileyim adı görülmemiş.
E ne olacak abi peki emekliyi ne rahatlatır?
Ya emekli normal olarak eski düzen gibi kendi maaşını alması, mesela her şey pahalı oluyorsa emeklinin de ücreti artması lazım. Kendi parasını arttırmıyorlar, bir de vermiyorlar.
Emekli yerinde sayıyor hep.
Ya yerinde söyle şimdi benim gibi zavallılar akıllı yok, dümeni yerinde yok.
Esnaf.
Ya aynısı gibi. Öl diyor ya, 7500 lira ölün diyor.
Sen Antepli misin abi?
Kendi, ben Antep'ten, ben Dersimliyim, ben Tunceliyim.
Tunceli'sin.
He.
Ne alıyorsun abi maaş?
7500 lira alıyorum.
Ev kira mı?
Ev kira olsa öldüm zaten.
Bitti.
Yok zaten bitti ne? Yok, adam yok sayılır.
7500'e nasıl geçiniyorsun abi?
Onu ben söylemiyorum. Niye geçiniyorum? Memleketime gidiyorum. Dağda bayırda ot topluyorum. Orada biraz bir şeyler biriktiriyorum. Getiriyorum burada yiyorum. Sıcak memlekette.
Mesela Antalyalı adam bir şey de yok. Nasıl geçinecek?
Antalya.
Yandı.
Ya yanmak, ben diyorum ölmüşsün, sen yine diyorsun yandın yandın. Neyini yakıyorsun sen ya? Ölü. Bütün emekler ölü. Hiç boşuna kendisini övmesinler. Hiç demesinler ki falancası böyle etti böyle. Yok kardeşim, bu düzen bitmiş.
Ama çok oy veriyor emekli AK Parti'ye.
Allah kurtarıyor ya. Onların şeyi de hepsi bu. Ya İnşallah.
Bahanesi.
Bunlar da var ya inşallah. İnşallah.
Hamdolsun.
Tecavüz ederler, çocukları okullarda şey ederler, her şey yaparlar yine de elhamdülillah.
Hamdolsun.
Hamdolsun. Bu işe devam edin der.
Çok sağ ol abi.
Siz de sağ olun.
Geçmiş olsun.
Bunlar böyle vallahi geçmiş olsun bırak batırsınlar hep size. İhtiyarları hiç saymıyorlar. O 7-8 milyonu bir şeye saymıyorlar. Ölün der ya.
Daha mı beter olsunlar?
Beterin beterinde yaşıyorlar, fark etmediler. Hele dile buna şükür. Abi oturuyorlar, ayak ayak üstüne atırlar. Allah verir bize derler. Ya oku oku, bir şeyler oku, bir şeyler öğrenesin.
Ağzını açıyor bekliyor. Abi gel sana da soralım.
Aslanım benim delikanlım.
Var ol.
Nasıl?
Abi sağ olasın. Emekliye 5000 TL veriliyor. Bir defaya mahsus ne diyor? 5000.
Abi gelsin ben 3 aylığımı o adama vereyim ya. O adam paraya doymuyor kurban olduğum ya.
Vallahi.
Vallahi doymuyor ya. Şurada Almancı yok mu? Bir Almancı varsa bir çağır bana. Hani geliyorlar diyorlar ki Almanya diyorlar şöyle Almanya böyle diyenler var ya.
Dünya lideri. Evet.
Onlardan varsa şöyle bir tane gelsin de konuşalım.
Onların tatil sezonu bitti.
Kaçırdım birini. Kaç sefer kaçırdım vallahi.
Kaçı?
<laughs> Bir kaçıyor adam. Yemin.
Ne diyorsun abi? Emekliyi ne rahatlatır?
Abi emekliyi ne rahatlatır ya? Emekliyi rahatlatacak bir şey kalmamış ki zaten. Ne kalmış?
Ne alıyorsun abi?
Ben mi?
Maaş, evet.
Abi ben iyi maaş alıyorum. Ama ben diyorum ki bu millete, bizim bu millete bu müstahak.
Müstahak mı?
Keşke 2500 verse adam, biraz düşürse.
Daha beter olsun diyor.
Daha beter olsun diyor abi. Başka beterin beter olsun.
Sürünsünler.
Ya 20 sene bir de beni dene, bir de seni denesin. Ne var yani?
Evet.
İyi değilsem geri git oraya.
Denemiyor.
Ne yaptı bu adam ya? Ne yaptı kardeşim? Ne yaptı? Borçtan başka ne yaptı bu adam?
Emekliyi ne rahatlatır?
Emekli <laughs> hiçbir şey rahat.
Ne alması lazım?
Ya ne alması lazım? En az 35 bin lira alması lazım. En az.
O da geçinmek için.
O da geçinmek için başka bir şey yapamaz ki.
Tatil matil.
Araba alamaz, tatil yapamaz, ev alamaz, kira ödeyemez. Ne yapar ya? Ne yapar?
Etini, sütünü, balını alır çok olsa.
O bal mı?
30-35 bin alsa.
Bal mı? Et mi?
Alamaz.
Et nereden gör?
Ha, 35 bin alsa yani.
Kurban bayramında o da adam kesiyor. Dolabına dolduruyor. Eğer ki
Öteki kurbana kadar
<laughs> öteki kurbana bekleyecek. Bekleyecek.
gram gram yiyor.
Bekleyecek. Ya bu millete müstahak ya. Ben ne diyeyim ya?
Eyvallah.
Vallahi müstahak ya. Olmaz ki bu kardeşim ya.
Eyvallah. Çok sağ ol abi.
Ben senin gözlerinden öperim. Hep izliyorum seni.
Var olasın.
Almanya'da ben seni daha çok seviyorum.
Seviyorum sizleri. Çok sağ olun.
Tamam mı?
Var ol.
Hadi kolay gelsin.
Abi beni çok rahatlatır ya. Aşırı rahatlatır.
Bayağı bir feraha ulaşır diyorsun.
Tabii canım, 5000 lira Türkiye için çok deli para ya.
Aynen.
Bir yemek yiyorsun, bir eğleniyorsun, 5000 lira zaten.
Zaten 4 kişi çıksan, bir yemek yesen, bir meyve yesen, bir tatlı yesen 5000.
Aynen öyle. Ben ortalama 10 gün önce geldim. Tam dediğin gibi abi. Ben yurt dışından.
Nereden geliyor? Nereden geldin? Hangi ülkeden?
Malta.
Ha, Malta'dan geldin.
2 yıldır oradayım. Ben orada mühendislik yapıyorum.
Evet.
Yani burayla kıyaslarsan abi arasında uçurum var ya.
Bayağı var diyorsun.
Bayağı var.
Ne olacak peki? Çare ne?
İnşallah kurtulacağız.
Ne zaman?
Ölünce, mezara girince ya başka türlü.
Allah'a mı kaldı işimiz?
Her zaman. <laughs> O başta olduğu sürece her zaman Allah'a kaldı şimdi. Başka türlü olmaz yani.
Eyvallah.
O trafoya kedi girdiği sürece bizden bir şey olmaz yani.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Emekliye bir defaya mahsus 5000 TL veriliyor abi. Emekliyi rahatlatır mı bu?
Yok canım, nerede rahatlatacak emekliyi? Emekli ne oldu? 7500 liranın. He, 7500.
7500 mü alıyorsun abi? Ev kira mı?
Kira sayılır. Az bir şey var, borcumuz var, ödüyoruz.
Ha, kredim var.
1400 lira kredi.
Ev kredi olsa, ev şey olsa, kira olsa
Mümkün değil. Mümkün değil. Zaten oturduğum semtte şu anda 12-15 arası evler.
emekliyi ne rahatlatır?
Vallahi emekliyi ne rahat, enflasyon durması rahatlatır emekliyi.
Enflasyon düşmesi.
Tabii. Evet, evet.
Kaç olsa emekli rahatlar, böyle bir nefes alır maaşı?
Şimdi maaş sen 50 bin lira da alsan şimdi ama enflasyon durdurma.
50 bin olsa 30 bin kira olur.
Heh, yani heh, <laughs> onu düşün.
Et olur 1500 lira.
Yani aynı fikirlere varıyoruz yani.
Evet. Doğru.
Üstadım dün değil, evvelsi gün buraya İsrail'den 50 tane uçak indi.
Heh.
Evet abi, doğru.
Bunların hepsi de sığınmacı.
Evet.
Peki bu sığınmacılar geldiği sürece ne olur Türkiye'nin hali?
Beter olur, daha kötü olur.
Ben başka bir şey demiyorum.
Sen emekli misin abi?
Ben değilim. Ama emekli tanıdıklarım var. Bakın babasından emekli.
Evet.
5 bin lira verdi diyorsunuz değil mi?
Evet.
Babasından emekli, dul, yetim. Aldığı para 1 milyon 250. 5 bin liraya karşılık 1 milyon 250 para verecek.
1250 TL.
Evet.
Alacak.
Alacak, evet.
Rahatlatır mı abla bu seni?
Hayır.
1200 TL.
Her şey ateş pahası olmuş. 5 milyar alan geçinemedikten sonra ben nasıl geçineyim?
Ne alıyorsun şimdi sen devletten?
6.
6000 alıyorsun.
Evet.
Ev kira mı?
Kira.
Ne ödüyorsun abla kira?
4,5 ödüyorum.
Çocuklar da var.
Aynen öyle.
Ne yiyor, ne içiyor? Hiçbir sosyal hak yok mu?
Onu düşünen yok ki, çocuklar okuyor bir de.
Ben dernek başkanıyım. Biraz ben dernek başkanıyım. Ben yardımcı oluyorum kendilerine.
Destek oluyorsun biraz.
Destek oluyorum ben. Umut Var Uluslararası Madde Bağımlıları Uyuşturucuyla Mücadele Derneği Başkanıyım. Ben biraz destek oluyorum.
Sağ ol. Var olun.
Elimden geldiği kadarıyla destek olmaya çalışıyorum. Ama bunu bizim devletimiz yapamıyor.
Evet, sen hadi bir kişi oldun, iki kişi oldun. Milyonlarca emekli var.
Ki bana bir bağış da gelmiyor. Ben kendi cebimden destek oluyorum.
Evet.
Hadi ben bir kişiye destek oldum dediğiniz gibi.
Evet.
İkinci kişiye de destek oldum. Üçüncüye ben destek olamam.
Gücün yetmez.
Gücüm yetmez. Bunu devletimizin düşünmesi lazım.
Bak bu çocuğum Akdeniz ateşi hastası, çalışamıyor.
Başımızdakilerin düşünmesi lazım.
Ama devletten de yardım olmuyor.
Yardım alamıyor mu?
Alamıyor. İki çocuğum yetim. Babaları destek çıkmıyor. Devletten de destek alamıyorlar. Neden? Sırf ben emekli parası alıyorum diye.
6000 lira alıyorsun diyor.
6.000 lira alıyorum diye.
Her şey ortada. Her şey
Ya.
Allah yardımcınız olsun.
ortada.
Amin cümlemizin.
Çok sağ olun.
Her şey ortada yani. Sağ olsun devletimiz.
Cümlemizin.
Gene Allah zeval vermesin devletimize ama var olsun devletimiz ama devletimiz bunları düşünmeden bazı hareketleri yapıyor.
Var olsun devletimiz. Hükümetimiz.
Aynen hükümetimiz bunları düşünmeden bazı hareketleri yapıyor. Örneğin diyebilir ev kiralarıyla ilgili 3+1 şu fiyat, 2+1 şu fiyat, 1+1 şu fiyat diyebilir.
Kontrol edilemiyor.
Edilemiyor. Şu anda 1+1'e adam geçen gün ben ev tutmak istedim bir vatandaşımıza. 1+1'e adam 15 bin lira para istiyor ya. Yazık.
Evet.
Yazık.
Hemşerim ben Zonguldak'tan geldim. Zonguldak'tan geldim. Ben burada ambulans şoförüm, emekli. Türkiye batmış. Kısa konuş, net konuş.
Bitti.
400 lira pansiyon.
Bitti, bitti. Türkiye bitti.
12 bin lira. 3 çocuk yaptırıyorsun. Ben sana bir şey diyeyim kaç çocuk. Ama buna yani reklam ediyor.
Yayınlayacağız.
Ha, yayınlayacaksan söyleyeyim.
Ben sana soruyu sorayım. Emekliye bir defaya mahsus 5000 TL para verilecek. Emekliyi bu rahatlatır mı?
Ben onu oraya yollayayım da Nescafe içsin. Benim 12 bin lira maaşım var. Yanlış. Herkese vereceksin, eşit vereceksin. Kuluçkasın, herkesi kanatlarının altına alacaksın. Anladın mı kardeşim?
Evet.
Şimdi bana simit gösteriyordular. Sabah öğlen, akşam hanımım, iki tane çocuk, bir simit, bir çay. Başka hiçbir şey yemeyeceğiz. Hiç hiç.
Evet.
Üç öğün hesabı 7200 lira.
Emekli alıyor 7500.
Onu da artık benim Sayın Cumhurbaşkanım düşünsün, merhamete gelsin. Saygılar sunuyorum.
Var olun.
Ona da saygılar sunuyorum.
Eyvallah.
Ben 31 sene çalıştım. Ben böyle ikinci bir maaş veremem. Öyle yok öyle bir şey dedim.
Anneciğim böyle.
Benim Zonguldak milletvekilim Köksal Toptan ikinci, üçüncü iş. Ömer Barutçu ikinci, üçüncü iş. Bu memlekette bu insanların hali bitmiştir. Antalya'ya geldim şaşırdım. Bak ben buradan emekliyim. Ambulans şoförüyüm ben. Buradan emekli oldum gittim. Ben böyle pahalılık görmedim.
Emekliyi ne rahatlatır?
Değil mi rahatlatır?
Evet.
Herkese eşit muamele, enflasyonu düşmesi.
Eyvallah.
Ha sen oraya dövizi yatır, adamlara nakit nakit para ver. Ne bir 17 bin araç geçecek Çanakkale'den, geçmezse ne olacak? Ben mi vereceğim parayı?
44 bin.
Ben mi vereceğim onlara parayı? La yok zaten işte cebinde kalan para.
Sen veriyorsun abi zaten.
Al, göster al. Sayın Cumhurbaşkanım bakın görün. Hakaret etmiyorum, saygılar sunuyorum.
Eyvallah.
Alkışlıyorum seni.
Emekliye, çalışan emekliye vermiyorlar.
Evet.
O adam aldığı maaşla zaten geçinemiyor. Çalışmadı ki ne yapacak? Onun da çoluğu çocuğu vardır.
Evet.
Yani mecbur çalışıyor adam.
Çalışmayan yok.
Emekli parası yetmiyor çünkü.
Evet. Eyvallah abi. Sağ olasın. Çalışmayan emekliye 5000 TL ekstra bir para verilecek. Ne diyorsun abi? Emekliyi rahatlatır mı bu?
Emekliyi nasıl rahatlatacak? Pazardan eve varmaya veyahut da marketten eve varmaya o 5.000 lira kalacak mı?
Kalmaz mı? Gider mi eve?
Kalmaz abi, kalmaz. Ben 2500 lira aldım daha yeni yaptığım işten 800 lira para kaldı. Nereye kalıyor?
E ne olacak abi? Emekliyi ne rahatlatır?
Emekliyi edebi adabınca düzeyde herkese gelir bir adaletli maaş zammı. Başka bir şey yok.
Ne kadar olmalı?
En aşağı 12 bin olması lazım. En aşağı.
Yani asgari ücreti bulması lazım.
Tabii canım, asgari ücretin yukarısına çıkması gerek ki emekli donunu çeksin azıcık.
Önceden zaten emekli asgari ücretliden fazla alıyordu.
Emekliyordu. O halen de emekliyor emekli.
Emekliyor mu hala?
Halen emekli, bırak apalamayı bırak, sürünüyor.
Apalıyor.
Ben bu halde niye çalışayım? Beni delimi kovaladı.
Emekli oldun hala çalışıyor.
Ya olamadım ki. Sistem beni maalesef sistem beni habire aşağıya gönderiyor.
Ha sen olamadın da.
Orada olacaksın emekli diyor.
Öteki tarafta.
Bakalım.
Orada da rahat edebilirsek.
Orada da bırakmazlar yakamızı.
<laughs> Bırakmazlar mı? Eyvallah abi.
Saygılar sevgiler.
Çok teşekkürler. Var olun.
Görüşürüz. Var mı yapacağım bir şey?
Sağ ol abi.
Görüşürüz.
Abi size soralım. Sormayalım mı? Abi emekliye 5000 TL bir sefere mahsus para verilecek.
Bir sefere mahsus.
Evet.
Bir sefere mahsus. Maşallah.
Bir sefere.
Niye devamlı vermiyorlar?
Devamlı değilmiş. Bir sefere mahsus.
Göz boyamak için. Onda mutlaka bir seçim öncesi verecekler sanırım.
Bilmiyoruz. Kasım'da.
Kasım'da. Size bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Celladına aşık olan bir millet her zaman için uyumaya mahkumdur, geri kalmaya mahkumdur.
Evet abi.
Anlatacak çok şeyler var. Biz ne demokrasi yaşıyoruz, ne bir devlet olarak, devlet demeyeyim de hükümet olarak Bu işi yürütemiyoruz. Yürütülmüyor da. Bakın ben size bir olay anlatayım.
Buyur abi.
Ben 4. ayın 27'sinde ben Almanya'da yaşıyorum. 50 senedir ben Almanya'da yaşıyorum. 4. ayın 27'sinde ben Türkiye'ye giriş yaptım. Ayıp olan bir suçtan değil. Normal herhangi bir suçtan dolayı bir haftalığına ceza almışım. Avukatım ilgilenmemiş veya ilgilenmiş, benim haberim olmadı. Bana bilgi gelmedi. Hapishaneye giriş yaptım. Valizimde yeteri kadar param, çikolatam, şu bu artık bir sürü şeyler ispat edebilirim. Hepsi cep telefonumda mevcut.
Evet abi.
Benim valizimi alıp da bana boş valiz veren bir ülkede yaşıyoruz. Soyulan.
İçindekini çalmışlar mı?
İçinde yazmış oldukları bir şey 4 tane kazak bir tane tişört. Bir Almancının çantasında bir tişört 4 tane kazak mı olur? Parfümlerim, sigaralarım, çikolatalarım, içinde bilgilerim, 2000 euro param. Kapıdan dışarı verdiler benim valizimi. İmza, imzala. Valizim nerede? Kapıdan dışarıda. Kapıdan dışarıda benim valizim ne?
Hangi cezaevi?
Hangi? E tipi kapalı cezaevi. Sur yapının karşısında bir E tipi kapalı cezaevi.
Evet.
Orada. Orada yattım bir hafta.
Eski cezaevinde.
Eski cezaevi mi yeni cezaevi mi bilmiyorum. Bildiğim bir şey varsa köpek yaşamaz. 35-40 kişi bir odada 5 kişilik ranzalarda yat. Yatamadım ya. Sırtımı duvara verdim yattım. Sen hangi demokrasi, sen hangi ülkeden bahsediyorsun? Bir de gelip bana Avrupa bizi kıskanıyor. Sen nereni kıskanacak ya? Neyin var senin? 4000 euroyla geldim, sen 5000 liradan bahsediyorsun. Sabahtan akşama kadar 500 euro ile çıkıyorum. Akşama aç 5 kurusu gidiyorum eve. Sen hangi zaman? Ben buradaki insanlara inanın bana mucize yaratıyorlar. Bu yaşamakla mucize yaratıyorlar ya.
Yaşamakla.
Bir su olmuş 15 lira. Ya ben özür dilerim, Almanya'da ben su alıyorum. 1,5 litre su 21 sent. Bunu Türk parasına vur bakayım ne yapıyor? 6 lira yapıyor. Sen 6 liraya yarım litre su alamıyorsun. Sen neden bahsediyorsun ya?
Evet.
Bırak etimeti geçtik.
Eti, sütü, balı geçti.
Geç onları, geç onları. Senin kıskanacak bir şeyin yok. Senin kıskanacak neyin var biliyor musun? Bir tabiatın var, naturan var. Gerisini boş ver.
Doğa var.
Doğalın var. Ondan hariç bir şeyini kıskanılmaz. Üçkağıtçılık burada, yalancılık burada, dolandırıcılık burada, hırsızlık burada. Tepeden aşağı. Bana anlatılan ne biliyor musun hapishanede? Kardeşim buraya 1,5-2 milyon TL ile girip de TL yeni parayla 5 kuruş kalma sigara parası dilenen insanlar var.
Evet.
Bunu diyen orada ya, cezaevinde, evet.
Cezaevinde.
Sen bana neden bahsediyorsun? Ben cezaevine gittim. Daha doğrusu savcılığın cezaevinden sorumlu savcılığa gittim. Bütün fişleriyle dedim bak bunları bana boş verdiler. İlgileniriz. Ne ilgilenen var, ne telefon açan var, ne bir sorumlusu var. Sen bana hangi ülkeden bahsediyorsun ya?
Halk affedersin burada koyun misali olmuş. Gerçekten koyun misali olmuş. Eskiden derlerdi ya Aziz Nesin %60 aptal derdi. Size bir şey söyleyeyim mi? %90 aptal desem yerdir. Ne bir isyan eden var, ne bir sesini çıkaran var, ne de bir ya biz eleştiri yapan var.
Eleştiri yapan.
Eleştiri yapanı hapse atacaksa atsınlar beni. Benim adresim belli. Benim ismim Aksoy, Veysel Aksoy.
Aman abi cepte 3 kuruş kalmış, o da gider orada.
Abi bir dahaki sefere de artık lanet olsun diyeceğim.
Bir daha çalarlar.
Parası gideceğim. İcabında belki paramı belki bir şeye şikayet ederim. Ha, şunu da özellikle belirteyim. Ben polisimden çok memnunum.
Evet.
3-5 tane içkim vardı. Denetlemede o kontrolde aldılar. Hepsini tek tek geri verdiler. Polisime çok çok teşekkür ediyorum ama hapishaneye şuna buna asla. Bunu da özellikle belirteyim.
Eyvallah. Çok sağ olun abi.
Ha, rica ederim kardeşim.
Teşekkürler. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Abi emekliye bir defaya mahsus 5000 TL veriliyor. Emekliyi rahatlatır mı?
Emekliye Avrupa'daki emekliler gibi böyle yatlarda, katlarda, öyle kruz gemilerinde gezecek para vermek rahatlatır.
Yani Türkiye koşullarında bir 50.000 TL falan mı?
Yok, ben 25 diyorum.
25.000 TL'ye.
25 rahatlatır. Beni rahatlatır.
Geçim için mi bu? Geçim için.
Bekarım, evet.
Ev kira mı?
Ev kira. Benim ev sahibim iyi bir insan.
Vicdanlı.
Sur yapıda oturuyorum ben. 10-12 bin kira var orada.
Evet.
Ruslar anası. Bu yayınlanacak mı?
Tabii.
Heh, Ruslar anası oranın. 2+1 oturuyorum. 9. katta 3500 lira kira veriyorum.
Çok iyi abi.
Ya çok iyinin çok iyisi. İnsanla oturuyorum ben.
Gece kondu yok o fiyat şimdi buralarda.
Evet abisi. Heh.
Şanslısın abi.
Daha ne diyeyim?
Teşekkür ederiz abi. Ağzına sağlık.
Bir şey daha söyleyeyim mi? Bu eski İçişleri Bakanı.
Süleyman Soylu.
Heh. Bu ibnenin oh dediğini gördün mü?
Aynen. Bağırıyordu.
Bir erkek bunu söyler mi?
"Vaa!" diye.
Böyle bir laf eder mi? Ali Yerlikaya İstanbul Emniyet Müdürüydü.
Evet.
Orada neler yaptığını bilmiyorum, takip etmedim. Bir şeyler yapmaya başladı. Şakır şakır. Daha ne yapacaklar bilmiyorum. Bu CHP'nin hali ne olacak?
Karışık.
Çok karışık.
Kılıçdaroğlu gitmez.
O gidecek <laughs> mecburen ya. Özgür'e bir şey demiyorum. Yani baştan beri düzgün bir oğlan ama önü kesilir mi? Bir tane daha vardı rakip onlara, neydi?
Çok var ya. Bir kişi daha var.
Bir kişi daha var. Söylesen.
Unuttum ben de adını abi.
Ben de unuttum. Memleket durumda. Adnan Menderes çek. Adnan Menderes'i Amerika getirdi, koydu başımıza. CHP'den sonra, İnönü'den sonra. Ondan sonra bu memleket Biz ilkokuldaydık. Böyle vita yağı veriyorlardı bize, süt tozu veriyorlardı. Ondan sonra onlar incelendi, beyni çalıştırmıyormuş.
Evet.
Beynimiz bu kadar çalıştı.
Yine buna da şükür.
Mecbur abi, fakiriz, evden bir şey gelmiyor. Evden ekmek götürüyorduk, onu sürüyorduk, yiyorduk. Peşinden devam edeyim. <coughs> Kulağım montluyor. Adnan Menderes Amerika'nın uşağıydı. Peşinden geldi geldi peşin. İşte İstanbul'da yol yaptı. Bilmem ne yaptı, bilmem ne yaptı. İşte yıldız yokuşu bilmem ne. Onun peşinden hiçbir şey yapmadılar. Amerika'ya yapıştı. Aldı, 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 aldı. Amerika artık dur dedi. Rusya yapıştı ondan sonra askerde.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Allah sonumuzu hayır etsin.